Adam X ışını görüşünü açar. Çöp kutusunun içinde bir heykel görür ve şaşırır. Heykelin içinde gizli bir antika vardır. Bunun üzerine heykeli alıp hemen kırar. Beklediği gibi içinden bir antika çıkar. Bulduğu antikayı satmak umuduyla bir antikacıya gider. Tezgahtar antikayı hemen tanır ve en az iki yüz bin dolar değerinde olduğunu söyler. Fakat değerlendirme numarası yapar. Gizlice antikayı sahtesiyle değiştirir. Ardından adama antikanın sahte olduğunu ve sadece iki yüz dolar değerinde olduğunu söyler. Adam X ışını görüşüyle eşyayı tarar ve değiştirildiğini fark eder. Hemen tezgahtarla tartışmaya başlar. Ancak tezgahtar her şeyi inkar eder. Adamın kendisine hiçbir şey yapamayacağından emindir. Adam tekrar X ışını görüşünü açar ve dükkandaki tüm antikaların aslında sahte olduğunu görür. Bunun üzerine bağırmaya başlar ve dikkat çeker. Kısa sürede etrafına kalabalık toplanır. İnsanlar tezgahtarı sahte ürün satmakla suçlamaya başlar. Tezgahtar panikler ve huzursuz olur. Sonunda antikayı iade etmek zorunda kalır. Tam o anda dükkan sahibi yanında bir grup fedai ile gelir. Adamı yere yatırıp dövmelerini emreder. Neyse ki o sırada adamın kız arkadaşı ve onun babası olaya müdahale eder. Kızın babası Antikacılar Birliği'nin başkanıdır. Bu yüzden dükkan sahibi ona karşı gelemez ve adamı serbest bırakır. Birlik başkanı adamı evine götürür. Adamın antika konusundaki yeteneğine hayran kalır ama ona bilerek zorlu bir şart koşar. Bir yıl içinde bir milyar dolar kazanabilirse kızıyla birlikte olmasına izin vereceğini söyler. Adam hiç tereddüt etmeden bu teklifi kabul eder. Kız kardeşiyle birlikte bir müzayedeye katılır. X ışını görüşünü kullanarak yüksek kaliteli bir yeşim taşı görür. Ancak onu satın almaz çünkü antikacı dükkanının sahibi de oradadır. Adam neyle ilgileniyor gibi görünse dükkan sahibi onu yüksek fiyattan satın almaktadır. Bunun üzerine adam başka bir taşla ilgileniyor gibi yapar. Beklediği gibi dükkan sahibi bu taşa on milyon dolar harcar. Ancak beklenmedik bir şekilde taş yeşil bir parıltı yayar. Dükkan sahibi gururla taşını adama gösterir. Ama adam henüz sevinme der. Gerçekten de taş sadece sıradan bir kayadır. Dükkan sahibi on milyon dolar kaybeder. O sırada adam sessizce yeşim taşını satın alır. Taş kesildiğinde içinden en az seksen milyon dolar değerinde üst düzey bir mücevher çıkar. Herkes gördükleri karşısında şok olur.